Evet arkadaşlar, Sanhok'ta son on üç kişi. Hızlı bir şekilde yolumuza doğru ilerleyeceğiz. Acaba buraya girsem mi diye düşündüm. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Yolumuza devam edelim. Karşıya bir yerden geçeceğiz ama nereden geçeceğiz? Bizi takip eden yok değil mi? Zoru başaracağım. Umarım etraftan denizi kesen yoktur nehri. Drop otağı nerede? Ay maşallah. Yani doğru yere doğru gidiyorum diye düşünüyorum. Bir uçak daha geçti. Enerji içeceklerimiz çok fazla yok. Bari drop'u yakın bir yere atsa diyeceğim. Bir çanta alırız. Malzeme fazla koyabilmek için. Evet. Görünürde kimse yok. Bu bölüm arkadaşlar P U B G Mobile videomuzun sıradaki bölüm videosuna eklenmiş olacak. Ortasında veya sonunda olabilir. Biz vurabilir miyiz uzaktan diye düşündüm. Yere yattı. Yerimizi belli ettik. Evet. Şurada bir cisim var. Kendimizi ayarlıyoruz ki. Bu oyunu almak istiyorum arkadaşlar. on bir kişi kaldı.
Bu evlere doğru gitsem mi diyecektim. Bir gitmemiz lazım aslında. Yani enerji içeceği, sargı bezi iyi olur yani. Evet. Enerji içeceğini al. Bunu da al. Bir tane de ilk, ilk yardım kiti. Güzel. Mermimiz. Hadi bir tane daha alayım. Eyvah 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 eyvah. Lan bu kadar hızlı nereden çıktınız ya? Bu tarafta ne işiniz var? Olmadı. <laughs> Dört tane vurdum.